Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size bambaşka bir ortamdan çok farklı bir konu anlatacağım. Bugün düz tabanlıkla ilgili konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Vücudun hareketi değerlendirildiğinde diz ve kalça eklemleri gibi önemli anatomik yapıların içerisinde ayaklar da yer alır. Her iki ayağın üstüne yük vererek dik bir şekilde yürümek için sağlıklı ayaklara sahip olmak şarttır. Ayakların temel görevlerinden biri vücudun yük taşımasına yardımcı olmak ve yürüme eylemini yerine getirmektir. Ayaklar yere her basıldığında topuktan ayağın önüne doğru esneme hareketi gerçekleştirerek vücudun yaylanmasına yardımcı olur. Böylece hem yükün taşınması hem de yürüyebilmeye olanak sağlar. Ayaklarda bu yaylanma hareketini sağlayarak uzun süreli ve ağrısız yürümeye ve ayakta kalabilmeye olanak sağlayan en önemli bölge iç kavistir. Ayağın yere bastığında çökmesini engelleyen bu kavis her iki ayağın iç yanında bulunur ve ayağın iç yüzeyini oluşturan kemikler ve kemikleri bir arada tutan bağ ve kaslardan oluşur. İç kavis ağırlığın yere dengeli ve düzgün şekilde dağılmasına yardımcı olur. Peki düz tabanlık nedir? Düz tabanlık ayakta normalde olması gereken iç kavisin kaybolması ve topuğun dışa kaymasıyla oluşan bir ayak deformitesidir. Düz taban hastalarda ayak tabanı kemeri ya çok düşüktür ya da yoktur. Ayakta dururken hastanın ayaklarının kavisi olmaz. Bu sebeple uzun fiziksel aktivite hastada ağrıya neden olabilir. Düz taban olan hastaların bacakları yürürken veya ayakta dururken iç tarafa dönebilir. Düz tabanlık bazen ciddi belirtiler gösterse de bazen hiç belirti bile göstermeyebilir. Peki düz tabanlığın belirtileri ne? En yaygın belirtisi ayaklarda ağrı. Ayaklardaki bu ağrı kas ve ayak bağlarının gerilmesi sonucu ortaya çıkabilir. Kalça ve dizde meydana gelen anormal baskılar sonucu bu eklemlerde de ağrı oluşabilir. Ayak bileklerinin içe dönmesi bu baskıları artırabilir. Vücutta ağrının en çok etkilendiği kısımlar ayak kemeri, ayak bileği içi, alt bacaklar, diz, bel ve kalçadır. Peki düz tabanlık nedenleri nelerdir? Düz tabanlık denildiğinde çoğunlukla akla doğuştan olduğu gelse de düz tabanlık sadece doğuştan gelen bir durum değildir. Peki suçlanan faktörler neler? Genetik faktörler. Tabii ki düz taban ebeveynlerden çocuklara düz tabanlık geçebilmektedir. İkinci faktör zayıf ayak kemeri. Kişi oturduğunda ayak kemeri görünürdür. Fakat ayakta durduğunda ayak yere yaslanır. Bir başka durumda artrit veya romatoid artrittir. Yine beyin felci, spina bifida veya kas distrofisi gibi durumlarda düz tabanlık sebebi olabiliyor. Posterior tibial tendon hasarı veya disfonksiyonu ya da yırtılması yine düz tabanlık sebebi olabilecek bir diğer durum. Obezite veya diyabet hastalığı bulunması durumunda da hastada düz tabanlık gelişme olasılığı yüksektir. Hamilelik sırasında da düz tabanlık yaygın görülmektedir. Yaşın ilerlemiş olmasıyla birlikte düz tabanlık da gelişebiliyor. Ayakta çok fazla durmak posterior tibial tendonun zayıflamasına sebep olabiliyor. Ayak kavisi için bu tendon birincil destek yapıdır. Tendinit olarak adlandırılan tendonun iltihaplanması veya aşırı kullanım ile birlikte tendon yırtılabiliyor. Bu durum ayak kemerinin düzleşmesine sebep olabiliyor.
Peki düz tabanlıkta teşhisi nasıl koyuyoruz? Kişide ağrı veya başka belirtiler yoksa genellikle doktora danışılmalarına gerek yoktur. Fakat yakın zamanda düz tabanlık gelişmişse, ayak ayak bilekleri veya alt ekstremitede ağrı mevcutsa, ayaklarda sertlik ve hantallık varsa, destekleyici ayakkabılar kullanılmasına rağmen belirtilerde düzelme görülmüyorsa doktordan yardım almak gerekebilmektedir. Tanıda ayaklar incelenir, hasta ayakta dururken veya yürürken gözlemlenerek düşük kemerler teşhis edilebilir. Ayrıca hastanın tıbbi geçmişi incelenir. Bazı durumlarda manyetik rezonans görüntüleme veya bilgisayarlı tomografi taraması gerekebilir. Peki düz tabanlığın tedavisi nasıl? Düz tabanlık belirtileri göstermeyen hastalarda genellikle tedavi gerekmez. Düz tabanlık ağrıya sebep oluyorsa iyi oturan destekleyici ayakkabılar ağrının azalmasına yardımcı olabilir. Bunun yanında ekstra geniş ayakkabılar kullanılarak rahatlama sağlanabilir. Ortezler, gömme tabanlıklar veya hastaya özel hazırlanmış ayak kemeri destekleri kullanılabilir. Böylece ayak kemeri üzerindeki basınç ve ağrı azaltılabilir. Bu ürünlerin kullanımı uzun süreli yarar sağlamaz. Yalnızca belirtileri tedavi eder. Posterior tibial tendinit olan hastalarda ayakkabılarına bir kama yerleştirilmesi rahatlama sağlayabilir. Vücudun tendona yüklediği yükün bir kısmı böylelikle hafifletilebilir. Bazı hastalarda belirtiler düzelene kadar istirahat önerilebiliyor. Aynı zamanda ağrıları ağırlaştıracak aktivitelerden kaçınmaları da tavsiye edilebilir. Tendon yırtığı bulunan veya artritli hastalarda iç taban ve ağrı kesici kombinasyonu uygulanarak belirtiler en aza indirilebilir. Bu tedavilerin işe yaramadığı durumlarda ameliyat gerekli olabiliyor. Düz tabanlık nedeni obezite ise kilo vermek belirtileri hafifletebilir. Peki çocuklarda düz tabanlık tedavisi nasıl oluyor? Çocukluk döneminde en fazla görülen ortopedik problemlerden biri düz tabanlıktır. Tüm bebekler doğduğunda düz taban gibi görülmektedir. Bu sebeple çok küçük yaşlardaki çocuklarda düz tabanlıktan korkulmamalıdır. Özellikle ailede düz tabanlık öyküsü varsa belirli bir yaştan sonra çocukta düz tabanlık görülme ihtimali artmaktadır. Çocuklarda daha sık karşılaşılan esnek düz tabanlık genellikle herhangi bir sağlık problemi neden olmamaktadır. Aileler ayak gelişiminin hızlı yaşandığı ilk beş yaş için endişelenmemelidir. Sert düz tabanlık bebeklerde doğumda kendini göstermektedir. Çoğunlukla ayak bileği kemiklerinden birinin bozuk duruşundan kaynaklanmaktadır. Bu bozukluğun yanında başka rahatsızlıklar da olabilmektedir. Sert düz tabanlık tedavi edilmediği takdirde kalıcı sakatlığa neden olabiliyor. Fark edildiği an uygun tedavi planlaması yapılması gerekmektedir. Yeni doğanda bazı germe hareketleri ve alçılama yöntemleri uygulansa da genellikle altı on iki aylıkken cerrahi yöntemle tedavi uygulanmaktadır. Toplumda daha fazla esnek düz tabanlık görülmekte.
Esnek düz tabanlık çoğu zaman müdahale edilmesi gereken bir sorun değildir. Çocuğun ayak gelişimi tamamlandıkça çok şiddetli olmayan esnek düz tabanlıklar kendiliğinden düzelebilmektedir. Şiddetli olanlarda egzersizler, tabanlıklar veya ortopedik botlar esnek düz tabanlığın yol açtığı kolay yorulma ve ağrı gibi ikincil problemlerin önüne geçmek amacıyla kullanılabilmekte. Esnek düz tabanlık teşhisi konulan çocuğu çoğunlukla yedi sekiz yaşlarına kadar müdahaleye gerek olmadan takip etmek yeterli. Şimdi size biraz da düz tabanlık testinden bahsedeceğim. Çocuğunuzun veya kendinizin düz taban olduğu konusunda şüpheleriniz varsa üç aşamada oluşan bu testi evde kendiniz yapabilirsiniz. Birinci aşamada öncelikle ayaklarınızın tabanını ıslatıyorsunuz. İkinci aşama, ayağınızı kağıt veya beton bir zemine ayak izinizi oluşturmak için bastırın. Son aşamada ayak tabanınızın izi bastırdığınız alana tamamen çıkıyorsa düz tabanlıktan şüphelenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de size düz tabanlıkla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sağlıklı günler.